Arkadaşlar odam dağıldı. Biraz oyun oynadım. Şimdi odamı toplayacağım. Buraya olsun. Buraya hemen yanına. Bu araba da buraya gelsin. Masası burada olsun. Şimdi bu filmi de buraya koymayacağım. Bu filmi şimdi buraya koyacağım. Kutumuz burada olsun. Bu da buraya olsun. Bu kitabımızı katlayalım. Koyalım böyle. Bu da burada dursun. Bunu böyle yanına koyacağım. Bu da buraya. Kalemlerimiz. Al topunu sen. Sen de sen de buraya. Sen de buraya bu yekini otur. Böyle. Tamam, bitti. Arkadaşlar çok şükür odamı topladım. Babam bana sürpriz yaptı. Kuş getirdi.
Arkadaşlar ben alışverişe geldim. Sarı ne varsa alacağım. Devam. Al. Dönelim. Ma. Ma. İyi. Başka ne? Şunlardan. Sarı var mı cips? Hatta ben bu cipsi bırakacağım. O da sarı. Olmuyor. Ya sarı. Sarı. Hayır. Kasaya bakalım. Bunu çok seviyorum. Çok seviyorum bunu. Daha neler var? Bunu da çok seviyorum. Başka ne var? Burada sarı yok. Alışverişten çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi marketten geldik. Markette aldığımızlara bakalım. Bu, bu bir ejderha meyvesi. Bu iki kek. Bu da üç cips. Bu dört çikolata. Bu da beş limonata. Bu da süt altı. Bu da çikolata yedi. Bu, bu da halle sekiz. Bu da cips dokuz. Bu da kraker on. Bu da limonata on bir. Bu da çikolata on iki. Bu da çikolata on üç.
Bu da çikolata on dört. Arkadaşlar şimdi bitti. Aldığım şeyleri ejderha meyvesini yiyeceğim.